Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım. Bu videomda sizlerle birlikte e-spor alanından tahminleri yapacağız. Bunun yanı sıra etkinlik alanına yeni etkinlikler geldi. Onunla ilgili önemli bilgiler vereceğim ve bu videonun yorumları kısmında bu etkinlikle ilgili olarak birbirinize yardımlaşabileceksiniz. Arkadaşlar, işlerim o kadar çok yoğun ki anlatamam size. Hem özel hayatım yoğun hem de iş yerinde işlerim çok yoğun. O yüzden YouTube'a video eskisi kadar atamıyorum ama işlerimi yoluna koyunca günde iki video atmaya devam edeceğim. Zaten bu YouTube işini hobi olarak yapıyorum. Herhangi bir kazanç için yapmıyorum. Bunu da belirteyim sizlere. Şimdi zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde ilk olarak tahminlerden başlayalım. E-spor kısmına giriyorum. Burada toplamda sanırım dört müydü beş miydi? dört tane maçımız var. Bunları yapalım ilk başta. İlk maçımız T D K ile Red arasında arkadaşlar. Bu maçta T D K'ya oynayacağız. Ama dediğim gibi burada çok fazla riske de atmayacağız. Çünkü bu haftanın maçları aşırı derece riskli maç. yüzde yüz emin olduğunuz maçlar oynayın ki geçenki tahminlerden elde ettiğimiz kazancı burada kaybetmeyelim. Ben burada T D K'ya yedi yüz oynayacağım ama siz daha düşük oynayabilirsiniz arkadaşlar. Riske atmayın. Tamam. Şöyle seçtim, tahminimi yaptım. Geçelim diğer maça. R S G ile EVOS arasında. Burada EVOS'un puanı neden yüksek? Yani oranı çok yüksek. Sıkıntılı bir maç arkadaşlar. R S G'nin ne yapacağı hiç belli olmuyor. yedi yüz oynayacağım. O yüzden siz de bu şekilde oynayabilirsiniz. Ama bu maç da gayet riskli bir maç. Ona göre tahminlerinizi yapın. Bu haftaki maçların hepsi gerçekten aşırı derecede riskli maçlar. Onu belirteyim. Sıradaki maçımız O L E ile Boss arasında. Boss'u oynayacağım ama çok düşük oynayacağım arkadaşlar. yüz oynayacağım. Onu da belirteyim. Hemen oynayalım. Sıradaki maçımız S M G ile G E K arasında. Burada da G E K'e oynayacağım. üç yüz oynayacağım. Neden bu kadar düşük oynuyorum? Çünkü takımları da iki üç videodur analiz etmeye başladım. Çok yüksek oranlara girip de sizi hüsrana uğratmak istemiyorum. Tahminlerimizi yapalım. Bu haftanın tahminleri bu şekildeydi arkadaşlar. Benim hedefim burayı yüz bin yapmak. yüz bin yaparsam şuradan Şafak Fatih çerçevesi var ya, bunu almak istiyorum. Bir sonraki haberimize geçmeden önce şu konu hakkında da bilgi vermek istiyorum. Epic vitrin kostümlerini en ucuza nasıl alırsınız? Onunla ilgili videomun son kısmını bugün çekeceğim. Videoyu birleştirip pazar ya da pazartesi günü sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Gerçekten çok efsane bir video oldu. Ve bu videoda belki de ben en şanssız insandım yani. Ona rağmen indirimli. Örnek veriyorum, ben bu videoda iki bin elmas harcadıysam Diğer arkadaşlar kim bilir daha düşük olacak, anladınız mı? Çok şanssızdım çünkü. Şimdi geçelim diğer etkinliklere. Etkinlikler kısmına geliyorum. Burada eski kurdun geri dönüşü diye bir etkinlik var. Bunu K O F etkinliğinden hatırlarsınız arkadaşlar. K O F kostümlerinin denemesini almıştık. Bazı kullanıcılara böyle kod girme ekranı geliyor. Bazılarına da böyle şifrenin olduğu bir ekran gelmiş. Kodun olduğu. Kod girme ekranı genelde eski hesaplara geliyor. Onlar bu kodu girip size yardım ediyor ama yeni hesaplardan gelen oluyorsa onlara da bir şey yapılmıyor arkadaşlar. Bu etkinlikle ilgili olarak bu videonun yorumları kısmında yardımlaşabilirsiniz. Yorumlara linkini ya da kodunu bırakan abonelerime, diğer hesaplarımdan birçok hesabımız var. Çevremde birçok kişi var. Onlarla birlikte yardımcı olacağım. Etkinlik çok basit arkadaşlar. Bireysel görevleri tamamlayıp şöyle ödülleri topluyorsunuz. Yardımcı görevleri oluşturmuş olduğunuz işbirlikçilerinizle yapmanız gerekiyor. Bunun dışında şu konuda da sizleri uyarmak istiyorum. Ön kayıt alanı vardı arkadaşlar. Buradan kesinlikle ön kayıt yapmayı unutmayın. Nostalji alanında da bende diğer kostümlerin hepsi olduğu için ben Change'i seçtim. Buradaki ücretsiz kostüm alma kısmını da unutmayın ve burayla ilgili olarak sizlere önceki videolarımda bir şey söylemişim. Nostalji etkinlikleri artık sürekli gelecek arkadaşlar. Çünkü bu etkinliklerle birlikte Mobile Legends oyunu bize birçok hediye kostüm verecek. Yani hatta buraya epik kostüm eklenme ihtimali de var şu görevlerin arttırılmasıyla birlikte. Yani buraya bir sürü görev ekleyecekler ama epik kostüm de gelecek. Sabırlı olun, oyunla ilgili çok güzel şeyler bizleri bekliyor. Ve şu konular hakkında da bilgi vermek istiyorum. Bir önceki videomda sizlere bahsetmiştim. Amblem setleriyle ilgili olarak efsane şeyler gelecek. Amblem sistemi çok farklı bir şeye geçecek. Bununla ilgili de detayları sizlere vereceğim arkadaşlar. Yeni gelecek koflarla ilgili ve var olan koflara ne gibi özellikler gelecek, şahane haberler çok yakında sizlerle olacak. Osman Bülbül YouTube kanalından Mobile Legends oyunu ile ilgili birçok bilgiyi önceden öğrenebilirsiniz. Videoda çok bilgilendirici bir şey yoktu ama böyle bir video çekip sizlere merhaba demek istedim. Çünkü çok özledim sizleri arkadaşlar. İşlerim, yoğunluğum bitince çok güzel bir şekilde dönüş yapacağım. Bunu da unutmayın. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki sosyal ortamlardan da beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.